Ece Erken'e sapığından Behzat Ç'li ölüm tehdidi. Sosyal medya tacizcileriyle gündemden düşmeyen Ece Erken kendisine Behzat Ç. rol yapar, Erdal Ç. gerçekleri yapar. Susmaya devam edersen yanına gelmek zorunda kalacağım. Aksiyonu severim diye tehditler savuran kişi hakkında suç duyurusunda bulunmuş ve hayatını tehdit ettiğini bu kişinin söylemiş. Ee, yaşadıklarını da şöyle anlatmış. Instagram'da kendime ait olan sayfamdan yaptığım paylaşımların altına gerçek ismini bilmediğim, kendini Erdal Ç. olarak tanıtan bir kişi tarafından tehdit mesajları yazılıyor. Asıl ismini bilmiyorum ama numarasını verdim, bu numarayı kullanıyor diyor. Bu arada Makyöz'ün asistanını aramış bu kişi.
Ya,
Enteresan bu da. Asistanına Makyöz'üne demiş ki sevgilime selamımı ilet ve onu çok sevdiğimi söyle. Belli ki şizofren ve kendini Ece Erken'le sevgili sanıyor. Ya da öyle de demeyelim de e, böyle olduğu imajını veriyor.
ya bir ruh, bir ruh hastası, bir ruh hastası anladığım kadarıyla. Ee, yani
Ece şu an yanınızdaysa beni aramasını söyler misiniz? Samsun'dayım falan. Yani böyle de yakınlarına ulaşıyormuş.
oldu. O, neyse, şehirler arası yasaklar kaldı. At, atlasın gelsin, Samsun'daysa gelsin. Yani, yani bence bir an önce bulunup e, o vatandaşın e, bu hesabını vermesi lazım. Ahlaksızlık yani.
Aynen. Kimse kimseyi tehdit edemez.
Kimse kimseyi tehdit etmez. Bu kadar net.
Burası Muz Cumhuriyeti değil. Birinden şikayetçiyseniz ona gider. Adli merciler önünde hakkınızı ararsınız.
Evet.
Kimsenin bu hakkı yok.
Ama ama bence önemli olan e, bu uzaklaştırma talebiyle ilgili olarak mahkemenin verdiği karar. O kararı okursam e,
Hemen o ha, hemen geldim. Şimdi Ece Erken hatırlayacaksınız bir boşanma belgesi göstermiş ve neden sonra ama önce kendi yayınında ne var ya boşanmak üzere olan bir adam on sene boşanmaya çalışsa ben on sene mi bekleyecektim diye, yani evli bir insanla beraber olduğunu kendi canlı yayınında kabul etmiş. Sonra da ne hikmetse bir hafta sonra da ya bu adam boşanmıştı diye bir boşanma belgesi göstermişti.
evet.
İşte bir kişi Burak Bayram Yaman o belgenin aslını gösterip hayır ee, bu aslında belge sahte, belgenin orijinali bu. Burası sonuç değil, belgenin içinde geçen bir cümle diyor. O belgenin orijinalini yayınlamış olan kişi. Yani bu kişi kim?
Evet.
Ee, şimdi Ece Erken de bunun üzerine mahkemeye gidiyor.
Yanıl, yanılmıyorsam avukat o kişi.
Evet abi, avukat.
Evet.
Bunun üzerine Erken de soluğu Bakırköy birinci Aile Mahkemesi'nde alıyor ve Yaman hakkında diyor ki can güvenliğim açısından bu kişi bir tehdit oluşturuyor diyor. Anında koruma kararı çıkıyor. Artık bunu biliyoruz. Aile mahkemesi benim canım tehlikede dediğiniz anda yapıştırıyor koruma kararını. Mahkemede böyle yapıyor.
Ama bu bir avukat hakkının peşinde koşuyor ve diyor ki ya ne tehdidi, ben hiçbir zaman kendisiyle muhatap olmadım, hiçbir şekilde ulaşmadım, kendisiyle ilgili hiçbir paylaşımım yok falan filan, sunuyor belgelerini.
Ya onun ne dediğinin önemi yok. Mahkemenin verdiği karar yıllardır bu iş başladığı günden beri Ali Eyüboğlu'nun ısrarla altını çizdiği bu mahkemelerin, bu yasanın, bu cezanın çıkış amacını nasıl saptırdığını çok net ortaya koyuyor.
Hemen
Karar çok net.
diyor karar şu.
Bu kararı kim verdiyse yani kutluyorum. Adalet bu işte. Hukuk bu. Buyur oku.
Bakırköy ikinci Aile Mahkemesi'ne abi tebriklerini gönderebilirsin.
Evet. Evet.
Ece Erken'in hakkında bulunduğu iddialar üzerine mahkeme tarafından verilen korunma kararına itiraz oluyor. Neyse, itirazları değerlendiren Bakırköy ikinci Aile Mahkemesi Yaman hakkında verilen koruma kararını bozuyor. Mahkemeden gelen manidar sonuçta altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun, şiddete uğrayan veya uğrama tehlikesi bulunan kadınlara, çocuklara yönelik şiddetin önlenmesini amaçlıyor. Erken'in hiçbir şekilde sözlü veya fiziki şiddete uğramadığı görülmüştür ve ispatlanmıştır deniyor kararda. dört bin yedi yüz seksen yedi sayılı ailenin mahkemelerinin kuruluş, görev ve yargılanma usullerine dair kanunun hükümleri göz önüne alınarak da soruşturma konusu olmayan ve şiddet, tehdit içermeyen iddialara ilişkin olduğu anlaşılıyor mevzunun, itirazın kabulüne ve verilen kararın da kaldırılmasına karar veriliyor.
Evet, ben e, Seren Serengil hakkında karar aldığında da Gülben Ergen Seren Serengil hakkında e, uzaklaştırma kararı aldığında da aldırdığında da çok net bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu kanun niye çıktığına dair e, o günkü meclis konuşmalarında çok net. Bu aile içinde, ya zaten adı üstünde aile içi şiddeti önlemek için çıkarılan bir kanun ve orada e, eş ve çocukların şiddetten korunması için, eş ve çocukların.
Hı hı.
Şimdi bir avukat diyor ki bu belge sahte, bir sahtekarlığı teşhir ediyor. Üretilmiş bir belge. Bunu hangi mahkeme, hangi akla aile içi şiddete sokup uzaklaştırma kararı alıyor ya? Akıllara zarar. Ne oldu bir üst mahkeme? Oradaki de yargıç, oradaki de hakim. Yani
Peki abi hangi akıl senin yaptığın sahtekarlığı yüzüne vuran kişiye e, ya bu benim hayatımı tehdit ediyor, bu beni öldürecek falan diye gidip şikayetçi oluyor? Yani yani şimdi
ya vatandaş başvurabilir, vatandaş her türlü iddiayı ortaya atabilir. Adalet, hukuk, heh, terazi şaşmayacak abi.
şaşmayacak. İnsan şaşabilir diyorsun, adalet şaşmasın.
Evet. Ya
Doğru.
Ya mahkemelerde taraflar bir davalık olduğunda taraflar ya da boşanma davasında konuşmaya başlayıp bitirene kadar yalan konuştuklarını söylüyorlar. İki taraf da yalan konuşuyor. Ama hukuk, adalet orada teraziyi iyi tartacak. Kimin daha çok yalan konuştuğunu görecek.
Evet.
Yani vatandaş sahtekarlık yapabilir, manipüle edebilir. Adalet onu süzecek diyorum. Evet, devam edelim.